Genç genç kızlar mal topluyor. Yerlerden bir şeyler topluyorlar. Ha, halimiz bu mu bizim?
Önce de on kişi gelip pazar artığı topluyorsa şu anda en azından otuz kırk kişi her pazarda görüyorum.
Zenginler yesin, fakirler ölsün. Onların hükümeti, onların devleti, bizim değil.
Semt pazarlarındaki görmeye alışık olduğumuz kalabalıklar yerini akşam saatine bıraktı. Sokağa çıkma kısıtlamasına neredeyse bir saat var ama gördüğünüz gibi Altındağ Güneşevler pazarı kalabalık. Çünkü fiyatlardaki artış vatandaşları da pazara akşam saatinde gelmeye yöneltti.
Genç genç kızlar mal topluyor. Yerlerden bir şeyler topluyorlar. Ha, halimiz bu mu bizim? Böyle bir şey yok. Yani bu dinin içinde imansızlıktır yani bu.
Cumhurbaşkanı dedi ki gıda fiyatlarının düşürülmesi talimatını verdim. Düşer mi?
Düşmez, kendi maaşlarını düşürsünler, ondan sonra görelim bir. elli milyar alacak, oturacak yerine ben burada altı yüz liraya çalışacağım. altı, iki buçuk milyara keyfime bakacağım. Vay ne güzel şey ya. Bak bu soğukta görüyorsun değil mi? Ha, halimize bak, titriyoruz yani. yüz lira alacağız da elli lira alıp evimize gideceğiz yani. Böyle bir şey yok. Yani seçimler, seçimler iki bin yirmi üç ama iki bin yirmi üç zor. Yani biraz önce dedim ya, Müslüman işte imansızlığı yaşamak bu yani. Ha ben de koyu sağcıyım ama yani solcu gibi konuşuyorum, yanlış anlama. Çünkü hak ediyorlar yani. Bu bu kadar. Ben Ben oy veriyordum, ellerim kırılsın.
Oy veriyor muydun?
Nereden verdim ya? Nereden verdim? Şimdi kim gelirse gelsin ona vereceksin yani. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İnsanı insandan ayıramazsın. Ama önce diyor kendi halkın. Benim şimdi çoluk çocuğum aç. Ben başkasını doyuracağım.
Solcu gelse oy verir misin?
Solcuya da H D P de veririm, solcuya da veririm. Fark etmez. Yeter ki vatan için. Ermeniye de veririm. Yahudi'ye de veririm. Yeter ki memleketi için çalışsın. O kadar Yahudiler bak bu memlekete vergi ödüyor. Biz onlar kadar olamıyoruz kızım.
Vallahi hayatımız bitmiş yani artık. Bitmiş ya, ölü gibi yaşıyor bizim gibiler. Zenginler yesin, fakirler ölsün. Yani bu. İşte bu saatte pazara geliyoruz ucuz bir şey bulalım diye. Yani hayatımız bu. Böyle şeyler işte. Nerede ucuz, nerede kötü, nerede çürümüş, nerede kalmış onları buluyoruz artık.
Siz özellikle mi akşam geliyorsunuz?
Akşam geliyoruz, özellikle akşam geliyoruz, ucuz bulabilelim diye. Bu saatte insan pazara gelir mi? Daha ayın on beşine varmadan yakıtı bile yatıramıyoruz, bitiyor. Yiyeceği nasıl alacağız? Zenginlerin hayatı bu, yaşasınlar, onlar yesin, içsin, onlar yaşasın, bize bir haram. Biz de hakkımızı öbür tarafta alacağız. Bunu da böyle bilsinler.
Şimdi Cumhurbaşkanı dedi ki gı- gıda fiyatlarının düşürülmesi talimatını verdim. Düşer mi?
Hayır, hep yalan. Hiç inanmıyoruz biz artık. Biz bunları yaşaya yaşaya gördük. İnanan da yok. İnan, bizim gibiler inanmıyor. Bizim gibiler zaten arka şeye atmışlar artık, arka sokaklara. Yani zenginler nerede kral yiyecek, nerede kral gezecek onların için.
Onların hükümeti, onların devleti, bizim değil.
Şimdi akşamları fiyat ucuz olduğu için, biraz daha düşük olduğu için esnafın çoğu, mesela ben kendim de esnafım. Akşam zararına malı satıyorum. Havalar soğuk malum, donduruyoruz. Dondurmamak için de parayı çevirmek zorunda kalıyoruz. Ee, o yüzden biraz fiyatları düşürüyoruz. Ama şu andaki masraflarımız daha ağır. İnsanlar harcamıyor. Yani çoğu insan görüyoruz. Mesela semt pazarlarında ben haftanın beş günü çıkıyorum şu anda. Önceleri altı yedi gün çıkıyordum. Önce de on kişi gelip pazar artığı topluyorsa şu anda e, en azından otuz kırk kişi her pazarda görüyorum. Bunu gözlemliyoruz, yani görüyoruz. İnsanlar pazar artığı topluyor. İnsanların çoğu e, mesela çalışmıyor. Mesela biz çok sektör çalışmıyor. Yani restoranda çalışan insanlar vardı. Kafeterya, eğlence sektörler. Bu, bu yüzden çoğu insan mağdur olduğunu düşünüyorum. Evet.
Şimdi bu fiyat artışıyla ilgili mesela Cumhurbaşkanı dedi ki düşürün talimatı verdim. Düşer mi?
Ya şimdi üretmediği zaman nereye düşüyor? Üretim olacak ki düşecek. Üretim olmadığı sürece nereye düşüyor ki? Yani demeyle bu işler olmuyor. Ha kim olursa olsun düşürme, yani ben söyleyeyim de falanca şeyi düşürün. Öyle bir şey yok. Fiyatlar üretimle düşer. Üretim olacak ki fiyatlar düşecek. Mesela bir şey ne kadar bol olursa o kadar fiyatı düşer.
Ya her şeye zam koydular devlet. Zaten aracı para kazanıyor. Kazanınca bize de bir şey kalmıyor. E, devlet her şeye zam koyunca ne oluyor? Asgari ücrette zam koymadı. Zam koymayınca mutfakta bir şey pişmeyince ne olur? Herkes aç kalır. Gariban pazara gider zaten. Gariban gelmiyor. Adam yirmi lira cebine koyuyor geliyor. Yazık, bu ne alacak?
yirmi liraya ne alınır abi?
yirmi lira ne alabilir ki? Yazık, ne alabilir ki? Adam patlıcanın kilosu olmuş memleketimize yetiştiği halde beş milyon. E bu düşün, bizim memleket yetişmezse, dış ülkede olsa biz bunu elli milyona yeriz. Yiyemeyiz yani. Bu gariban hali nereye gidecek? Yazık değil mi? Hep şeye zam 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 zam, nereye kadar zam gidecek? Atıyorum adam oturuyor masadan alıyor aylık on milyar, alıyor aylık yirmi milyar. E sen bu adamın önünü kısıtladın, gencin önünü kısıtladın, genç üniversiteyi bitiriyor. Genç kızlarımız, çocuklarımız erken üniversiteyi bitiriyor, iş arıyor, devlete iş veremiyor. E bu adam üniversite okuyor kardeşim. Dış ülkeye gitmiyor. Kendi vatandaşına hizmet etmek için, ülkeni genişlettirmek için. E sen kendi gencini okutturuyorsun, işe koymuyorsun. Dış ülkeye geliyor, bakıyor ki mesela atıyorum sizin gibi gençler, bizim gibi gençleri alıyor, okumuş, onu alıyor. Okumuş bir insan kendi memleketine götürüyor, değerlendiriyor, kendi memleketine çalıştırıyor. Fazla para veriyor, memleketini genişlettiriyor. Ondan sonra biz diyoruz ki Türkiye'miz genişler mi? E genişler mi? Bizim gencimiz olmasa, okuyan bir insan başımızda olmasa ne olur? Bu adam işsizlik kalır. Zaten yaşlı adam zaten emeğini almış, emekli olmuş, arabasını almış, evini almış. E bu ne olacak? Hala çalışıyor, para alıyor. E bu genç ne yapacak?
Fiyat.
Siz neler aldınız?
Vallahi ben limon aldım, balık aldım işte, kıvırcık aldım.
Ne kadar tuttu?
Vallahi beş, yirmi yirmi beş lira. yirmi beş lira. Üç parça yirmi beş lira. Yani çok zor zamandayız da Allah yardımcımız olsun.
Emekli misiniz?
Emekli maaşımız var. Ya benim değil eşimin var. Yok canım, nerede yetiyor, yetmiyor. Beş kişiyiz evde, yetmiyor.
Ama işte evin ihtiyaçları biraz akşam pazar olunca biraz ucuzluyor diye akşam tercih ediyoruz. Biraz kar kar diye biz de ne yapalım, akşamüstü geliyoruz.
Pandemiye göre iyi. Yani iyi değil ama şikayet edecek durumumuz da yok. Şimdi en azından çocukların ekmek parasını götürebiliyoruz. Elektrik, doğalgaz parasını götürebiliyoruz. E onu götüremeyen insanlar da var. Şimdi bugün dünyanın her yerinde insanlar bu hastalıkla mücadele ediyor. Bizim ülkemiz bence bu hastalıkla mücadelede bütün ülkelerden daha önde ama maalesef biz bunu tam olarak kendi yaşantımıza yansıtamıyoruz. Herkes bir şeylerine şikayetçi ama önemli olan o şikayetinde ne kadar haklılık payı var. Yani insanlar şikayet ediyor evet ama şikayet ettiği konu ne? Yani kendi menfaati için mi şikayet?
Pahalılık daha çok.
E, pahalılık esnafın, pazarcının eline değil ki. Şimdi bunu üretenler mesela e, buraya gelene kadar beş altı tane el değiştiriyor. Bunun komisyonu yapan insanlar var. Bunları sorgulamak lazım. Şimdi pazarı bir tane zabıta memuru da denetleyebilir rahatlıkla. Bugün dese ki şu pazar tezgah kurulmasın dese o esnaf o gün oraya kuramaz. Ama bu işin komisyonu yapan insanlar, bu işin ihracatını, ithalatını yapan insanlara devlet dokunamıyor ki. Bırak zabıtayı bırak. Orada denetlense buradaki denetleme çok kolay olur.